Kastamonu Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği Bölümü olarak bugün Dünya Engelliler Haftası dolayısıyla normal gelişim gösteren öğrenciler ile özel gereksinimli öğrencileri bir araya getirecek bir şekilde şenlik düzenledik. Şenliğimizin amacı özel gereksinimli bireyler için farkındalığı artırmak. sekiz yıldır şenlikler düzenliyoruz. Bu şenliklerin amacı özel gereksinimli bireyler için farkındalık kazandırmak. Bu şenlikler ile aynı zamanda normal gereksinimli bireylerle özel gereksinimli bireyleri bir araya getirerek üniversite öğrencileri için de duyarlılığı artırmaya çalışıyoruz. Mezun olduktan sonra bu alanda antrenörlük yapabiliyorlar. Mezun olduktan sonra öğrencilerimiz bu alanda antrenörlük yapabiliyorlar. Ya da otizm spor eğitim merkezleri gibi merkezler açabiliyorlar. Bu tarz şenliklerde hem eğitim e, olanakları sağlıyor onlara hem de kendilerine bir e, iş kapısı e, doğabiliyor bu şekilde.
Dünya Engelliler Haftası olarak şenliğimizin temel amacı e, farkındalığı arttırmaktır.
E, İşitme Engelliler Grup Lideriyim bugün. E, şu an salonumuzda on farklı e, parkur kurduk. Parkurumuzda farklı farklı oyunlarımız var. E, çocukların eğlenebileceği. E, örnek veriyorum, otur, oturarak voleybolumuz var, golbolumuz var. Bunlar bilindik oyunlarımızdır. E, aslında bakıldığı zaman amacımız farkındalık oluşturmak. Ve dikkat izlendiği zaman aslında özel gereksinimli bireylerle bizler arasında hiçbir fark olmadığını görebiliyoruz. Çünkü bizlerin oynadığı her oyunu aslında şu an çok eğlenerek ve çok nizami bir şekilde e, oynayıp eğlenebiliyorlar. E, bu yüzden herkes daha bilinçli olması gerekiyor bu konuda. E, e, hiçbir şekilde ayrım olmaması gerekiyor. Çünkü bizden hiçbir farkları yok. Ve unutulmaması gerekiyor ki hepimiz aslında bir engelli adayıyızdır. O yüzden e, umarım farkındalığımız herkes tarafından kabul görür ve işe yarar.